Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz akıllı ve medeni insan nasıl olur ve nasıl olmalıdır? Veya bu soruyu şöyle de sorabiliriz. Akıllı ve medeni insan hangi güzel özellikleri ve karakterleri ve ahlakı taşımalıdır? Evet, bu sualin yanıtı şöyle verilebilir. Bu konuda dörtte birler adına Büyük Kılavuz İlyas Çügen diyor ki, akıllı ve medeni insan her şeyden önce beşer olarak yaratılmış hayat sahibi olduğunu, akıl ve iradesi nedeniyle eşref-i mahlukat olarak diğer canlılardan ayrıldığını, insan olarak ahseni takvim üzere yaratılmış olduğunu, dikkat etmezse eğer esfeli safiliğine de atılabileceğini bilen, yaratılışın bütün aşamalarının bilincinde olan adam demektir. Akıllı ve medeni insan doğaya, doğadaki camit cisimlere, bütün canlılara, nebatata, hayvanata değer veren, saygılı olan, doğaya zarar vermeyen ve doğanın sunduğu imkanları hoyratça kullanmayan, israf etmeyen ve doğayı koruyan bilinçteki adam demektir. Akıllı ve medeni insan, maddi ve manevi gayret gösteren, düşünce bazında ruhen yükselendir. Akıllı ve medeni insan, aklını ölçülü kullanandır. Aşırıya gitmeyendir.
Akıllı ve medeni insan davranışlarında ve düşüncelerinde seviyeli, sevva olandır. İfrat ve tefrite düşmeyendir. Akıllı ve medeni insan nifak, şirk ve küfür, inanç, düşünce ve bataklığı içinde olmayandır. Akıllı ve medeni insan, kafir, müşrik, münafık karakterinde ve düşüncesinde ve inancında olmayandır. Akıllı ve medeni insan, olaylara kaderi mutlak penceresinden kalp ve ruh gözüyle bakandır. Akıllı ve medeni insan, Allah'ın en güzel ahlakı ile hulkillah ile ahlaklanandır. Cümle Nebi ve Resuller ve Muhammed Aleyhisselam gibi örnek olandır. Akıllı ve medeni insan, Allah'ın doksan dokuz esma boyası ile sibgatellah boyanandır. Alemlere rahmet, Muhammed Aleyhisselam gibi mekarimi ahlak üzere yegane örnek insan olandır. Akıllı ve medeni insan, yeryüzünde Allah'ın halifeliğine namzet, layık ve mazhar olandır. Akıllı ve medeni insan, güzel ahlak, ahlaklı ve temiz kalpli, kalbi selim olandır. Akıllı ve medeni insan, güzel ahlaklı ve yüksek bilinçli, bilinci ile etrafına ve insanlığa örnek olandır. <clears throat> Yani akıllı ve medeni insan güzel ahlakı ve yüksek bilinciyle etrafına ve bütün insanlığa örnek olandır. <coughs> Akıllı ve medeni insan, madde ile mananın, zahir ile batının birlikteliğinde ilerleyen her iki kutbun yüksek bilincindeki adam demektir.
Akıllı ve medeni insan kendi ilgi ve uğraş alanı ve özel ihtisas alanı dışında zamanın ilim ve sanatından ve teknolojisinden yeteri kadar haberdar olan ve yararlanan adamdır. Akıllı ve medeni insan, dünyaya ilişkin zahiri müsbet bilim ve okumaları yanında maddenin hakikati olan batıni bilim ve okumaları da yapan adamdır. Akıllı ve medeni insan, kötü karakterli, ahlaksız, şeytani düşünceli ve şeytanlaşmış adamları kendisine arkadaş seçmeyendir. Onlarla dost olmayandır. Onlara yakınlık göstermeyendir. Akıllı ve medeni insan helal, temiz ve meşru yoldan sapmayandır. Akıllı ve medeni insan gayri kanuni, yasa dışı, gayrimeşru işlere asla bulaşmayandır. Akıllı ve medeni insan dünyaya önem verdiği kadar daha fazlasında ahiret alemine ve ebedi hayatına da önem verendir. Akıllı ve medeni insan doğru sözlü ve güvenilir olandır. Asla yalan söylemeyendir. Akıllı ve medeni insan sözünün eri olandır. Söz verdiği zaman sözünde durandır. Verdiği sözden dönmeyendir. Akıllı ve medeni insan maddi manevi emanete ihanet, hiyanet etmeyendir. Akıllı ve medeni insan şeytanını tanıyan ve nefsine uymayandır. Yani nefsinin behimi arzularına uymayandır. Bu konuda ölçülü olandır, ölçülü davranandır.
Akıllı ve medeni insan kendi benliğine, vücut bütünlüğüne, ailesine ve ülkesine ve insanlığa zarar getirmeyendir, faydalı olandır. Akıllı ve medeni insan, insanlık zararına değil, hem kendisinin, hem yakınlarının, hem de insanlığın faydasına çalışan ve bir şeyler üretendir. Akıllı ve medeni insan, hayvan karakterinde ve ahlakında olmayan adamdır. Akıllı ve medeni insan aslında maddi ve manevi yönden dört dörtlük adam demektir. Akıllı ve medeni insan, yakınlarına ve çevresine maddi ve manevi sürekli yardım eden, ihsan ve infakta bulunandır. Akıllı ve medeni insan, münafık ve ikiyüzlü karakterdeki adamları kendisine dost edinmeyen, onlarla arkadaş olmayan, onlardan uzak durandır. Akıllı ve medeni insan, dürüst, güvenilir, temiz bilinç ve ahlaklı, çalışkan ve zeki adamları kendisine dost ve arkadaş edinendir. Akıllı ve medeni insan, hayatı, kainatı, varlık alemini, kendisini ve Allah'ı hakkıyla bilen ve tanıyandır. Akıllı ve medeni insan, Allah'a hakkıyla kul, cümle rasullerine ve alemlere rahmet Muhammed Aleyhisselam'a hakkıyla ümmet, ailesine ve bütün insanlığa hayırlı, yararlı ve faydalı olan insan demektir. Akıllı ve medeni insan, cümle nebi ve rasuller gibi ve özellikle rahmeten lil alemin, alemlere rahmet olan Hatemen Nebiyyin, Muhammed Aleyhisselam gibi insanlığın bilinci üzerinde yüksek bilinçli ve imanlı ve ahlaklı örnek insan demektir. Olandır.
Akıllı ve medeni insan men arafe nefsehu fekat arafe rabbehu hükmünce nefsini bilen, Rabbini tanıyan adam demektir. Selam ve dua ile kalın. Allah'a emanet olunuz sevgili dostlarım.